Bu oyun bilenler var bazı. Neyse ne, videoya bastırdık. Lan oha. Uy uy. Lan bu ne? O ne lan? Ama sen kimsin? Öl lan. Anam anam anam, silah gitti. Selamun aleyküm. Alacağım. Ben ya gidin. Arkadaşlar alabilirsem Allah sen kimsin? Allah bismillah, Allah bismillah. Ölüyorsun. Gidersin. Selamun aleyküm. Uf, fenayım arkadaşlar. Evet al öl. Ah. Aha. Uf, herkesi öldürüyorum. Çok güçlüyüm ha. Kim benden kaçılacak? Bak gel lan buraya. Oh, çok güçlüyüm artık. Hayır. Gitti bile mermi arkadaşlar. Aha, öl lan. Uuu, uuu. Çok kötüler. Uuu, çok çok süper. Dur. Ya ölmüyor ki, uğraşmıyor. Neyse bak. Oy. Selamun aleyküm. Oy. Ne yapıyorum ben arkadaş? Ya.
Kaç oradan.
Ya. Ben neredeyim? Allah bismillah. Aa, öldüm. Yok artık. Yorum like atın ya arkadaşlar. Like atmıyorsunuz. Ben diğer videoda kendim like attım bak. Arkadaşlar. Durun. Al. Ölmüyor la. La. Dur şunu açalım o zaman. Dur. Arkadaşlar aldık silah. Bu çok iyi bir silah. Oha. Öldün lan. Oynayanlar varsa bir silah alın. Bu çok güçlü. Uuu, üstlerine zıpladığımızda da oluyormuş arkadaşlar. Durun bakın. Anam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Anam öldü. Yok artık ya. Hep ölüyor.
Thailand's leading oil and retail company that is ready to scale up our international business through new partnerships and bring a positive impact to customers worldwide.
Zil tuşunu açmayı unutmayın. Söylemeyi unut. Arkadaşlar.
For more details, contact intermarket@pttor.com.
Hep reklam girer oyunlarda bilirsiniz. Başka yok. Ben eski silahları çok sevmem. Söyleyeyim de. Allah bismillah. Bak. Oh, öl lan. Anam. Anam kayıp anam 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 anam. Anam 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 anam. Öldüm. Ateşe basamadım. Arkadaşlar ateşe basamadım. Öldüm. A'ya basıyordum yanlışlıkla. Oha, o ne la? Yok artık. Bu ne? Bu ne, ciddi söylüyorum. O ne? Oha! Oh my god! Kendimi öldürdüm. Yok artık. Arkadaşlar böyle oluyor mu sizde de? Ya ben bunu sevmiyorum. Ya lütfen güzel bir şey. Güzel bir silahla. Çok güzel bu. Bu ne ya? Bu ne işe yarıyor? Anam anam anam. Anam çok tatlı. Anam. Anam çok tatlı silah. I. I. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Arkadaşlar 6 yaşındayım ben. Söyleyeyim. Allah. Ne yaptı? Çok korkunç. Ben şuralara çıkayım. Ölün la. Aa! Oh aldım. Selamünaleyküm. Uuu, görüyor musunuz? Abi. Abi görüyorsunuz. Selamünaleyküm. Buraya gidelim bak. Hop hop. Dur. Uf. Arkadaşlar ben bu silahı sevmedim. Ha. Uuu bu güzel. Bayağı. Dur la. Öldü. Kafam karışıyor arkadaşlar. Bizlerle. Ben birazcık oynuyorum, birazcık oynamıyorum.
OR is Thailand's leading oil and retail company that is ready to scale up our international business through new partnerships and bring a positive impact to customers worldwide.
Arkadaşlar. Ay ay. Ne yapacağız şimdi?
For more details, contact intermarket@pttor.com.
Bu oyunda kazananlar söylesin ha. Çok iyi. Akıl saatim de var. Ulan sen kimsin? Bir an çıktı, korkanlar varsa bana söylese. Küçük küçük çocuklar yaş olmayan bir şey. 6 yaş falandır. Belki. Ne bilelim.
Benim herkese güzel bir videolarım var. Allah. Allah kahretsin. Allah. Allahu Ekber. Aha. Aha. Aa. Düştüm. Şşş. Allah Allah Allah. Oha. Koş. Sen güç. Anam anam anam. Öl lan. Yetti artık ha. Heh. Anam. Allah. Yok artık, tek attı adam bana. Durun. Heh, ispat dedim. İsap. Ya söyleyemiyorum ki. Daha şuraya. İyi, çok korkunç. Aha bu ne lan? Ha, minik bir silah. Öl lan. Öl. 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 Oy. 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 My God. Oh. Oh, ölün lan. Ölün. Hepiniz de ölün. Öl. Öl. Dur. Aldım. Uf. Fena bu silah. Sen ne yapıyorsun? Kimden savaştın? Oha oha. Anam. Gittim. Kaç. Arkadaşlar mükemmelim ha. Mükemmel olduğumu videoyu sevenler like atsın. Dola ateş edemedim. Öl. Oha oha. Az daha altından geçti. Aha. Seviyeye gelenler var mı? Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Yok artık. Oha ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Video bitti. Görüşürüz.